Evet sevgili Kuzu Fabrikası takipçileri, Kuzu Fabrikası'nın göz bebeği Kuzuko'yla ilgili bir e, çekim aşamasındayız.
Evet.
Aşın aşamasındayız.
Evet.
Çekimimiz kesimhanede.
Kuzularımızın peşindeyiz. Hiç onları hiçbir yerde, hiçbir noktada bırakmıyoruz. Onlarla bir aradayız. Ee, kesimhanemizdeyiz gene her zamanki gibi. Karkas formasyonuna bakıyoruz. Ee, tabii bu şu anda bugünkü kesimde Kuzu Fabrikası Kırşehir ve Kuzu Fabrikası Sakarya işletmelerimizin kuzuları var. Ee, yetiştiricilerimizi karkas kaliteleriyle ilgili de puan, puanlıyoruz aynı zamanda.
Puantajlıyoruz. Tabii bunlar e, iç organların, sakatatların kalitesi, e, karaciğerin e, zaten burada kesimhanemizde de e, sakatat toplayıcısının tespiti, e, sağlıklı hayvan olduğunu zaten sakatatlarından, akciğerinden, karaciğerinden, e, organlarından anlıyoruz. Evet, bu kuzu tabii beş buçuk altı aylık dediğimiz e, yaşta, e, kırk kırk beş kilogram ağırlığında. Biz izlenebilirlikte kuzunun yaşıyla birlikte ideal kesim ağırlığına gelmesini bekliyoruz. Bu yetmiyor. İzlenebilirlik e, tabii ki e, bizim e, zincir marketlerin denetlediği bir e, tesis olması anlamında da birçok kriteri taşıması lazım.
Evet, bugünkü aslında e, mezbahane ziyaretimiz e, ve e, kesim gözlemimizdeki önemli farklardan biri de bu. E, büyük market zincirlerinin denetimi oldu e, mezbahanemizde. Aynı zamanda çiftliklerimizde de oldu. Dolayısıyla e, izlenebilirliği e, doğruladığımız bir e, kesimdeyiz. E, o denetimin ardından da e, uçtan uca e, çiftlikten mezbahaneye, mezbahaneden e, üretim e, üretim tesisine, işleme ve paketleme ile birlikte oradan da lojistik ağına ve çatala kadar giden yolda izlenebilirliği yüzde yüz sağlıyoruz e, ve de e, burada da doğruluyoruz.
Burada doğruluyoruz. Tabii şöyle, e, yani yetiştiriciler veya tüketiciler e, kuzu etinin fiyatını değerlendirirken e, kuzu etinin tüketiciye ulaşıncaya kadarki maliyetlerini değerlendirmeleri mümkün değil tabii. Her e, zincirin her halkasına dahil olamıyorlar ama burada e, inanın e, ciddi büyük emek e, ve ciddi e, takip söz konusu. Şuradan böyle baktığınız zaman e, şu an e, elliye yakın kuzunun yarısı bile kesilmedi ama uzun bir zaman alıyor. Ona yakın e, kişi burada çalışıyor.
Evet.
Yani kesim e, başı başına bir iş, sonra parçalamaya, sonra paketlemeye geçtiğiniz zaman yine ayrı bir iş, ayrı bir e, maliyet.
Evet. Bugün bugün yüz on üç kuzu kesiliyor. elli bir tanesi Kırşehir'den, altmış iki tanesi Sakarya işletmemizden olmak üzere yüz on üç kuzu kesiliyor. E artık hacmimiz de yavaş yavaş büyüyor.
Ee, bir yandan üretim, bir yandan kesim, bir yandan da müşteriye arz tarafında, satış kanalındaki hacimlerimiz de adım adım yükseliyor. İşletme sayımız da artıyor. Yeni işletmelerimiz önümüzdeki bir ay içerisinde yeni iki tane işletmemiz de e, işin içerisine giriyor.
Girecek.
Dolayısıyla artık aşina olduğumuz görüntüler. Tabii biz burada hani Kırşehir'in kuzuları ayrı, tamam etiketleniyor.
Evet.
Sakarya'nın kuzuları ayrı etiketleniyor.
Etiketliyor.
Hangi kuzu hangi paketin içine giriyor ve yetiştiriciden nihai tüketiciye gittiği zaman, nihai tüketici barkodu okuttuğu zaman hangi yörenin, yöreden gelen kuzuyu yediğini biliyor. E, o, o amaçla da buradaki izlenebilirlik altyapısı önemli. Çünkü farklı işletmelerden kuzular buraya geliyor. Hepsi tek bir havuzdan geçip, geçip gitmiyorlar. E, hayvan başına biz çiftliklerimizde de toplu muamele yapıyoruz, bireysel takip yapıyoruz. Burada da bireysel takip söz konusu etiketlerle birlikte e, pakete geçene girene kadar e, bireysel takip söz, söz konusu ama gene toplu muamele var, toplu bir müdahale var. Yani toplu kesim, bireysel takip.
Aslında biz çift yönlü izliyoruz. Hem üreticimizi izliyoruz, hem üreticimizden e, tüketiciye kadar ulaşan e, ağı izliyoruz.
Doğru.
Yani tüm e, ağı izliyoruz, izlemeye alıyoruz.
Burada hem kuzun aynı. Burada kuzunun peşindeyiz ama aynı zamanda kuzudan bakarak yetiştiricisini görüyoruz.
Karar yetiştiricisini görüyoruz.
Onun da başarısını görüyoruz.
Kuzuda tüketicisine ulaştırıyoruz.
Evet, onu da onu da puanlıyoruz.
Bizi izlemeye takip edin diyoruz.
Teşekkür ederiz.